Neye bakıyorsunuz İlhami Bey?
İşte şu suyu görüyoruz. Bazı hurafeci milletimiz, bazı hurafeci milletimiz işte gördüğünüz mübarek zannettikleri bu suyun içine paralar atmış.
Yani dilek tuttuklarını ve kabul olduklarını mı zannediyorlar?
Vallahi dilek tutmalarına gerek yok. Allah'a niyaz etmeye yeter. Kur'an-ı Kerim'de dua edin, duanıza cevap vereyim diyor Allah-u Teala. Allah-u Teala ne kulun para atmasına ne de suyun mübarekliğine bakar. Kalpten gelen niyete bakar. İslam dininin hiçbir yerinde veya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hiçbir buyurusunda, hayatında böyle bir adet yoktur. Bu daha sonradan çıkartılıp İslam'a katılmak istenen hurafelerdendir. Cenab-ı Hak bizi bu tür bidat ve hurafelerden korusun.